Reklamlardan sıkıldınız mı? Ben de. Ama size ilginç bir şey anlatacağım. İnsanlar reklamlardan nefret eder ama paylaşmaya bayılır. İşte tam da bu noktada viral pazarlama devreye giriyor. Size muhteşem bir örnek vereceğim. Blendtec'i duydunuz mu? Sıradan bir blender markasıydı. Ta ki çılgın bir fikir bulana kadar. Will It Blend? Yani acaba parçalar mı? İsimli bir YouTube serisi başlattılar. Ne mi yaptılar? iPhone'ları, golf toplarını, hatta saatleri blender'a attılar. Evet, yanlış duymadınız. Ve tahmin edin ne oldu? Her şey paramparça oldu. İnsanlar hem şaşırdı hem de çok eğlendi. Videolar öyle viral oldu ki 100 milyondan fazla izlenme aldı. En güzel kısmı da şu: neredeyse sıfır reklam bütçesiyle satışlarını sadece birkaç ayda %700 artırdılar. Nasıl mı? Çünkü artık insanlar sadece izlemiyor, paylaşıyor. İşte size altın değerinde bir ders: reklam yapmayın, konuşulacak bir şey yapın. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.